Değerli takipçilerim, herkese merhabalar. Ee, şu anda size toprak hazırlığını e, sunmuş olduğum tarladayım. Toprak hazırlığımızın son raktesi ekimden önce bir aysan ya da tırmık, bölgeden bölgeye isimleri değişiyor. Çekeceğiz ve ekimimizi yapacağız. Top, bölgemizde e, geçen hafta kar yağışı olduğundan ötürü topraklarımızın e, rutubet oranı, tav oranı dediğimiz muhteşem bir şekilde keseksiz düz bir tarlamız var şu an gördüğünüz gibi. Şu anda da e, size yabancı ot herbisit konusundan bahsetmek istiyorum. Toprak kıraç yağlık ayçiçeği yapılacak bölgelerde yıldan yıla değişiyor tabii ki. Fakat e, bu yıl toprak herbisiti kullanmamız e, bizim daha çok avantajımıza olacaktır. Çünkü toprakta çok güzel bir nem var. Toprak herbisitleri de e, nemle çalışmaktadır. E, biz de S-metaklor ve e, termitlazin e, etken maddesi içeren e, bir toprak herbisiti kullanıyoruz. E, bu toprak herbisidimiz e, şu anda tarlamıza uygulanmakta. Herbisit uyguladıktan sonra e, tarlaya aysan çekip daha sonrasında ekimimizi gerçekleştireceğiz. Tabii bu toprak herbisitlerinin çalışma prensibi e, nem olduğu için e, aslında e, sulu arazilerde uygulanma şekli e, ek, ekimden sonra toprak herbisiti çıkıştan önce uygulanır ve üzerine bir yağmurlama sulama sistemiyle sulama yapıldıktan sonra film tabakası tarlaya tamamen yayılmış olur. Yağmurlama sulama ise film tabakası kalınlaştırılır ve dar ve geniş yapraklı yabancı otların çıkışı tamamen önlenmiş olur. Biz de kıraç e, olarak yaptığımız için tarımımızı e, bu yılki iklimin güzel gitmesi ve toprakta nemin oluşmasından ötürü bundan faydalanmak istiyoruz ve toprak herbisidimizi şu anda tarlamıza uyguluyoruz. Holderle püskürtme yöntemiyle uyguluyoruz. E, dekara e, dört yüz cc şeklinde bir dozumuz var. Havamızda e, rüzgar yok. Çok hafif şu an esmeye başladı. Tabi rüzgarsız havada da bunun uygulanmasını istiyoruz. Şimdi size uygulama anını göstereceğim. Görüyorsunuz.
Bunun arkasından bir aysan tırmık çekip ekimimizi yapacağız. Toprak herbisidini tırmık altı uyguladığımız yerlerde herbisidi uyguladıktan maksimum kırk sekiz saat içerisinde ekim yapmanız gerekmektedir. Ee, benim önerim yirmi dört saat. Ee, biz de yarın öğlen saatlerinde ekimimizi yapmış olacağız. Ee, tırmık altı yapmamızın sebebi topraktaki nemden daha fazla faydalanmak. E, çünkü e, toprağımızın e, alatav dediğimiz kısım alt kısımda toprak herbisidi yaptıktan sonra karıştırıyoruz ve e, ilacın nemle daha fazla temas etmesini sağlıyoruz. Ayrıca e, bir diğer e, videomla bahsedeceğim size. Çekirdek tohumlarımızı e, bir bakteri ile e, kaplama yaptık. Bakalım e, firmanın, e, bakteri firmasının e, büyük bir e, şeyi var bu konuda. Verim artışı, çıkışta e, çıkış, güçlü çıkış, e, çimlenme gücünün artırılması e, ve e, ayçiçeklerinde tabla büyüklüğü, e, mısırda da koçan büyüklüğüne kadar bir bakterilerin e, olumlu yönde etki ettiğini e, söylediler. Biz de dedikleri do- dozajda, yani kilograma iki milim olacak şekilde bir bakteri uygulaması yaptık. Ee, bakalım o da e, etkisi olacak mı olmayacak mı diye kontrol etmek maksatlı bu arazinin yarısına bakteri uygulanmış yağlık ayçiçeği tohumu, diğer yarısına ise uygulanmamış şekilde e, kontrol grubu bıra- bırakacağım. E, bunu da sizlerle paylaşacağım sürekli. Bakalım e, yarın inşallah ekimimizi yapacağız. E, Ekim'de de sizle bir video ile e, ekimle dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Ekim derinliği, ekim sıklığı, sulu ve kıraç arazilerde bunlardan bahsedeceğim. Şimdiden hepinize bereketli yıllar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Herkese merhabalar. Şimdi tarla hazırlığını yapmış olduğumuz ve öncesinden e, toprak herbisidini atmış olduğumuz e, tarlamızın e, bugün ekimini gerçekleştiriyoruz. E, yağlık ayçiçeği ekimini yapıyoruz. Yağlık ayçiçeği ekiminde dikkat edilmesi gereken hususlar öncelikli olarak e, kıraç ve sulu tarım. E, bizim e, su şartlarımız çok kısıtlı olduğu için kıraç arazide bunu gerçekleştiriyoruz. E, kıraç arazilerde yağlık ayçiçeğinin en önemli unsuru dekardaki bitki sayımızdır. Dekardaki bitki sayımızı bölgeden bölgeye değişebiliyor ayarlamaları. E, sıra arası yetmiş santimetre e, olarak ayarlanan bölgelerde biz sıra üzerini minimum yirmi üç yirmi dört, e, ortalama yirmi beş yirmi altı santimetre gelmesini istiyoruz. Bu da bize dekarda yaklaşık olarak bir altı bin, beş bin yedi yüz civarında bir bitki e, sağlamamıza yeterli oluyor. E, bazı bölgelerde, bazı bölgelerde ise kırk beş ya da elli sıra arası oluyor. E, onda da sıra üzerimizi otuz otuz iki santimetreye kadar çıkartabiliyoruz. E, ekim derinliğine gelecek olursak, yağlık ayçiçeğinin ekim derinliği e, toprak e, durumuna ve tavuğuna göre değişmekle beraber biz beş ya da altı santimetre civarında e, istiyoruz. Bunu e, arazide e, direkt e, pratik olarak ölçümü ise iki buçuk üç parmak civarında ekim derinliği yağlık ayçiçeğinde yeterli olacaktır. E, ayçiçeği seçim, seçiminde e, dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi ise tohumun seçiminde e, tablasının e, dikik olması, e, özellikle boyundan eğilmesi ve bu da e, kuş zararını en aza indirgi, indirgeyecektir. Değerli çiftçiler, e, bunu da konusu açılmışken söylemek istiyorum sizlere. E, Tarsim Sigortalar Grubu e, bu yıl yağlık ayçiçeğinde kuş zararını e, kapsam altına almıştır. Ondan ötürü e, ayçiçek ekiminin az olduğu, ağaçlı bölgelerin fazla olduğu ve kuş zararını yaşayabileceğinizi düşündüğünüz bölgelerde e, mutlaka Tarsim sigortasını yaptırmanıza fayda olacaktır diye düşünüyorum. Biz de kendi arazilerimizde Tarsim sigortasını uyguladık. E, belki bu bilmiyorum bölgeden bölgeye fiyatlar değişebilir fakat e, biz Konya Kadınhanı Hacı Mehmetli Mahallesi'nde e, bu sigortayı dekarına maliyeti yedi lira gibi bir maliyet tuttu. E, gayet e, uygun bir maliyet. Hem dolu zararı, sel zararı, deprem, yangın, e, kuş dolu zararı, bundan kuş zararı, bunların hepsi sigorta kapsamında bulunmaktadır.
Size başka e, ekimle alakalı söylemek isteyeceğim şeyler, toprak hazırlığı çok önemli. Toprak hazırlığında kesiksiz bir tarla olması lazım ki e, tekleme, mibzerimizin tekleme ayarını yapmamız lazım. Bu şekilde de boncuk gibi ekimimizi yapmamız gerekiyor. Bakalım e, bundan sonraki süreçte e, biz ayçiçeğine dört altı yaprak döneminde bir e, yağmur durumuna göre ara çapası çek, çekip ya da çekmeyeceğimize karar vereceğiz. E, o dönemde de yağmur durumuna göre bir dekara beş ya da on kilo civarında üre atımını sağlayabiliriz. E, şu anda ekimle beraber de biz e, dekara yaklaşık olarak sekiz ile on kilo gidecek şekilde bir organomineral gübre kullanıyoruz. E, daha öncesindeki kullanmış olduğumuz gübreleri zaten anlatmıştım. Hatırlayacak olursak e, dekara elli kilogram tavuk gübresi attık. E, yirmi kilogram dört on beş attık. Şimdi ekimle beraber sekiz on kilogram organomineral gübre atıyoruz. Bundan sonraki süreç artık Allah'a kalmış. Yağış bekliyoruz. Bakalım mibzerimiz Hacı Mehmet Mahallesi'nden Mustafa Ön güzel bir ekim yapıyor mu onu kontrol edelim birazdan.